Tekrar selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, burada da hmm, şu aradan baktığımızda balataların bitmediğini görüyoruz. Fakat sağ tekerin balatası bittiği için ee, ve eşit olması adına biz ee, değiştirelim dedik. Şu anda gördüğünüz üzere e, krikoyla kaldırdım. Güvenlik amaçlı arkadaşlar mutlaka e, tekerin birini arabanın altına atın. E, çünkü ne olur ne olmaz, riskli durum oluşmasın. Hemen e, burada da aynen yapacağımız şu civatayı, kliper civatasını alıyoruz. Alttakini alıyoruz. E, almadan önce şu şu gördüğünüz piston kafası arkadaşlar. Balatadan ona zarar gelmez. Zarar gelmeyeceği için de balatayla beraber bunu geriye ittireceğiz. Burada dediğim gibi burada yine kapak açık. Evet, kapak açık. Kapağımız açık arkadaşlar. Bunu evet, herhangi bir şey var mı diye altına baktım da tavuk niye giriyor diyor. Burada telefonu tutamadığım için şöyle ayarlayalım. Gördüğünüz üzere kameramız öyle çeksin. Bijonlarımız burada. Balataları görüyorsunuz arkadaşlar. Şu balata demiri artık diske sürtmeye başlamış, bir milim kaldığı için bir frende ses duydum. Yani zaten değişecektim, hemen şüphe üzerine kaldırdık. Değişimini yapıyoruz. Ee, şimdi burada bunu almadan önce arkadaşlar şurada dediğim gibi balatayla pistonun arkasına sokup kanırtıyorsunuz arkadaşlar. Piston geriye gidiyor. Yavaş yavaş yaparsanız çok güzel olur. Gördüğünüz gibi ora açıldı. Gördüğünüz gibi pistonu açtık arkadaşlar. Balatalar boşa çıktı gibi bir şey.
Evet. Şimdi direkt on dört anahtarla şeyi bir kleper cıvatalarını açıyoruz. Saat yönü tersiyle açılıyor. Sol, sol, sol bir şey göremedim ya. Arkadaşlar kesinlikle o kadar zor değil. Herkes yapabilir. Sıkıntılı bir durumda balata kırar vesaire vesaire bir şeyler olur. Ee, bu işlemi yaparaktan tamirciye ulaşamazsanız kendinizi kurtarmış olursunuz. Şimdi arkadaşlar göründüğü üzere civataları aldım. E, kleper civataları boşa çıktı. Altta da üstte de. Bunu e, sadece buradan tutup alıp asacağız. Başka hiçbir şey, bir işlem uygulamayacağız. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Bunu bunu gördüğünüz üzere aldım. Riske girmemek adına olur ya. Bakın arkadaşlar. Bir tel yardımıyla yukarıya pistonunu astık. Pistonda herhangi bir kaçak maçak vesaire e, hiçbir şey yok. Balatalar burada. Balatalar bunda gördüğünüz üzere var ama e, eşit dağılım olsun diye komple sıfırdan değişiyoruz. Başta dediğim gibi. Gördüğünüz üzere diskimiz burada, pistonumuz orada. Şu arkadaşlar kleper civatalarına bu dibinden hafifçe bak tırnakla tırnakla böyle ayırdıktan sonra içi gözüküyor. Hemen buradan böyle yaparaktan bu civataları alacaksınız. Ee, yağlayıp takacağız. Yağlamazsanız ha, çalışmaya çalışıyor ama e, ileriki zamanlarda e, herhangi bir aksaklık olmaması adına bu işlemi yapıyoruz. Gresimiz Gresimiz mevcut olduğu için şimdi hemen bu işlemi yapalım. Ee, onun boğazı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gresten parmağınızla veya ben eldiven takmamıştım ama e, böyle de yapıyoruz. <laughs> Yağdan kaçmayın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere görünüyor mu bilmiyorum ama ee, tüm yağladık. Yerine buradan güzelce atıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir, bir bu gres sıkıntı yaşatmayacağını düşünüyorum. Çünkü e, yine diğerlerine göre kaliteli. Şu arayı tırnağınızla açıyoruz dedik ve aldık arkadaşlar. Görüyorsunuz biraz yağsı az. Aynı söktüğünüzü aynı yere takarsanız kafanız karışmadan bu işin içinden çıkarsınız. Ara sıra da e, aynı ilk yardım gibi bu tür bilgileri bir köşede tutmak gerekiyor. Onu da yerine atıyoruz. Yerine taktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. Tornavidayla artık şu balatanın arka çeneden tutup arkadaşlar balata normalde var. Ben bu balatayı muhafaza edeceğim. Ee, ileride herhangi bir şey yaşanırsa balatanın markasını çözemedim. Galiba orijinal balatalar. Ben beş altı altı senedir falan değişmedim bu balatayı. Değişmedik. O yüzden benden önceki kişinin de değiştiğini sanmıyorum. Arabayı kırk binde almıştım. Şu mandallı kısımlar arka tarafa gelecek şekilde takıyorsunuz arkadaşlar. Mandallı kısımları arka tarafa gelecek şekilde takıyorsunuz. Ee, şurayı da alıyoruz. Çok zorlamadan. Normalde kolay çıkar da ben tornavida kullanıyorum. Hani uğraşmamak adına.
Gördüğünüz gibi bu balata da var. Ama e, yeni balatanın da durumunu görüyorsunuz. Bu balataları ileride marka olarak çözemedim ben. Şu iki çentikliler hep arkaya geliyor. Arkasında bir şey olamayacak. Farklı marka, farklı balatada o arka kısmı geniş olan bazısında yuvarlak var. O yuvarlak olanlar her zaman arkaya gelecek. Pistonun basacağı yer her zaman geniş ve temiz olacak. Şimdi bunu da ee, yerine taktık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi balatalar yerine oturdu. Ee, pompamız orada. Kleper civatalarını yağladık. Kleper civatalarını on dört numarayla açtık. Ee, burada başka hiçbir şey, hiçbir işlem yok. Tahmini on dakika falan ama e, biz çok ağır ağır yapıyoruz. Göstermek adına. E, o yüzden e, herkese bilgi amaçlı da paylaşacağız, paylaşıyoruz. Gördüğünüz gibi balatalar yerinde. Kleper civatalarımız yağlı, içine gidip gidip geliyor. Hiçbir problem yok. Bastığınızda bu içine gidip gidip yaylanması gerekiyor arkadaşlar. Yaylanmazsa sıkıntı var demektir. Eski balatalarımız burada. Ee, şimdi sadece şuradan bunu alıyoruz. Alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz. Pompamızı yerine getiriyoruz. Pompamız girecek mi? Sıfıra sıfır kurtaracak gibi bir şey. Pompamızı anca o kadar gittim. Biraz daha gitilebilir, mesafesi var. Ama gerek yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ee, kleper yerinde duruyor. Sadece somunlar, ee, somunlar takılacak. Gördüğünüz üzere. Bunun yerini şöyle buluyoruz. Yerine normal saat yönünde civatalıyoruz. Bunu da buluyoruz.
Arkadaşlar burada pompaların arasında boşluk var. Motor çalıştıktan sonra frena, e, frene e, bastığımızda, basacak basacak yaptığımızda frenler şişecek. Hidroliği kullanacak yani. Hidrolik e, depoya şu anda hidrolik tankına basmıştı. Fren hidrolik, debriyaj hidrolik tankına. O bastığımız esnada o kendini gitecek. Biz de hala yani e, geri eski haline herhangi bir hidrolik boşaltma işlemi, yumuşatma işlemi uygulamadık. Sadece kleper cıvatalarını aldık. Araba havada kleper cıvatalarını aldık. Kleper cıvatalarını yağladık. Balataları aynı yerine attık. Başka bir işlem uygulamadık. Çünkü sadece bunun bu işlemi bu. Bunun haricinde herhangi buna bir işlem yok. Bunu da herkes bilsin. Ee, işte şurayı sökeceğiz, burayı sökeceğiz vesaire şeylere kesinlikle kabul etmiyoruz. Diskimiz iyi durumda. Diskimizde herhangi bir sıkıntı yok. Evet. Şeylerimizi de <clears throat> kleper cıvatalarımızı da sıktık. Herhangi bir problem yok. Şöyle bir de yakından göstereyim. Gördüğünüz üzere e, balatalar yerinde. Freni pompaladığımızda arkadaşlar oradaki pompa şişecek ve temas başlayacak. Herhangi bir sıkıntı yok. Şuradan hemen gidiyoruz. Fren hidrolik kapayla işimiz kalmadı. Bunu yerine oturtuyoruz ve sıkıyoruz. Burada gresle herhangi bir işlemle kalmadı. İşlememiz tamam. Sadece tekeri alıyoruz. Tekeri alıyoruz, yerine takıyoruz. Buradaki işlemimiz de bu kadar. Sıfır diskle ama sıfır balatayla e, keyifli sürüşe devam ediyoruz. E, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelik bekliyoruz. Hyundai Accent Blue üzerinde bakalım tamir tadilatlar devam ediyor. Yenileme işlemleri devam ediyor. Herkese keyifli sürüşler dilerim. Bu işlem bu kadar. Soracağınız bir şey olursa e, gerekirse tekeri kaldırır yeniden söker. Tek e, tek bir aşamada yine gösteririz. Videoda da sanmıyorum problem olacağını. Dediğim gibi tekeri söküyorsunuz. on dört numarayla civataları alıyorsunuz. Yeni balat şu kafayı kaldırıyorsunuz. Yanınızda biri varsa tutsun. E, askıya alıp da hidrolik hortumunu kestirmeyin.
E, iple bağlasanız da olur şu yukarıya yaylara, amasör yaylarına. Yeni balatalar atıyorsunuz. Bu işlem bu kadar. Başka bir işleme, hiçbir işleme gerek yok. Sıfır balatalara sahip oluyorsunuz. Herkese selamun aleyküm. Bu işlem de bu kadar.